iki bin yirmi dört olimpiyatlarından sonraki bu periyotta iki bin sekiz yirmi sekiz Los Angeles'a kadar gene bir takım güncellemeler geldi. Bu güncellemelerin ve değişikliklerin sebebi de e, judo'nun dünyada daha iyi tanınması, daha iyi promote edilmesi, e, aynı zamanda e, hem televizyondan, basından izleyen hem tribünden izleyen seyircilerin anla-, anlamasını, daha iyi anlamasını, sevmesini sağlamak. Aynı zamanda da içinde görevli bu işi yapan sporcu, antrenör, hakem, yönetici herkesin judoyu daha böyle anlaşılır ve kolay bir şekilde idare etmesini sağlamak amacıyla bu kural değişiklikleri yapıldı. Bu kural değişiklikleri de sadece üç beş kişinin kafasında tasarlanan şekliyle değil, e, en son, e, Abu Dhabi'de yapılan Grand Slam'den önce, e, ilan yaptık ve ülkelerden geri dönüşümler istedik. Geri dönüşümler bu I J F, e, hakem direktörü, e, ve komitesi tarafından yapıldı. E, biliyorsunuz Japonya'da da Kodokan Judo Üniversitesi ve Kodokan bu işin, e, resmi